Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar cihazlarınızda kasmayı önleyecek bir yöntem buldum. Hile bir de var arkadaşlar. Hem hile var hem de arkadaşlar iPad görünümü var. Arkadaşlar bakın burada Free Hack var. Arkadaşlar bunun e, şifresi şu. Bakın. Büyük harflerle G F X Tol arkadaşlar. Giriş diyerek arkadaşlar aktif et diyerek aktif ediyorsunuz. Bir de burada bir arkadaşlar şifre var. E, yani bir hile var arkadaşlar. Bunun da şifresi iki bin yirmi. Arkadaşlar bunu da aktif et diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aktif oluyor. Sonra hemen P U B G'ye giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ee, dur şuradan. Bu da bana yani Huawei cihazlarına özel bir şey arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar bakın hilemiz güzel. iPad modumuz arkadaşlar çok güzel. Ya hileyi daha arkadaşlar açmadım, test etmedim ama iPad modu arkadaşlar gerçekten çok güzel. E, altmış F P S, doksan F P S arkadaşlar onları destekliyor. Bir açılsın arkadaşlar ilk önce oyunumuz. Bir arkadaşlar buna bir config yaparsak arkadaşlar, yani, e, config dört yüz seksen p altmış F P S config'i arkadaşlar yaparsak, şunu indirelim bir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu mu bekleyeceğiz biz iki saat ya? Ben niye indirdim ki? Arkadaşlar kusura bakmayın ya valla. Neyse ya. Abi şimdi burada bekleyeceğiz. Arkadaşlar yani dediğim gibi hileyi ben size arkadaşlar söyleyeyim burada. Ya hileyi söyleyeyim mi arkadaşlar? Hileyi daha tam açmadım. Test etmedim arkadaşlar. Videoya Videoyu açtım arkadaşlar, şu anda hileyi açtım. Bakayım hile çalışıyor mu çalışmıyor mu arkadaşlar, daha bilmiyorum. Ee, bakalım bir arkadaşlar, şu anda yükleniyor diyor ama. Arkadaşlar bakın iPad görünümü var. Ban yeme riski, arkadaşlar ban yeme riski yok, yani ban yemiyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzda kasma yine gidiyor iPad görünümünde. Hemen arkadaşlar gelsin şöyle ekran, yani yüklensin. Lobby bir gelsin arkadaşlar, lobby ekranı. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yani mükemmel abi, böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar grafikler bölümünden aşırı doksan F P S arkadaşlar açabiliyorsunuz. Şu hile ee, neydi ya, şu hileyi bir açabiliyor muyuz abi? Şu hile açılmadı ama dur aktif et diyelim şöyle arkadaşlar, oyuna girelim. Hile şu anda açılmadı ama e, bilmiyorum. Arkadaşlar yani mükemmel arkadaşlar. Şöyle hemen arena girelim. Ben oyunun sesini kapatayım arkadaşlar. Size gelmesin oyunun sesi. Tamam, hemen açalım arkadaşlar şöyle. Ev alanı açalım, yani T D M takım ölüm maçı. Dur, arena eğitimi açalım arkadaşlar. Tamam, başlayalım artık. Arkadaşlar ben videoda olduğum için bir de e, şarjım da yüzde on iki arkadaşlar, yani kasma dolma olabilir size, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, gelsin arkadaşlar. Yani mükemmel bir şey. İnşallah arkadaşlar sizde kasma donma olmaz. Arkadaşlar bakın bu hilenin linkini bir de, yani hile açılmadı ama bilmiyorum, hileye pek gerek yok arkadaşlar. Bu iPad görünümünün arkadaşlar e, linkini açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir isteğim var. yirmi like gelmesini istiyorum arkadaşlar video. yirmi like geldiği takdirde iPad görünümünü arkadaşlar size paylaşacağım. Ya bakın şöyle doksan F P S açık mı şu anda? Hemen açalım arkadaşlar doksan F P S. Şu oyunun sesini açayım ama kısayım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
Kıs kıs kıs. Arkadaşlar yani hilemiz, ay hile de, hile dedim ya yanlışlıkla. iPad görünümü arkadaşlar yani mükemmel. Telefonlar kasmanızı falan arkadaşlar gösterecek. Yani iyi sprey atmanıza neden olacak arkadaşlar. Hop lan ne oluyor? <laughs> Bir anda. Arkadaşlar bakın spreyiniz de mükemmel olacak. Böyle dört x yapalım bakın. Ya bakın hile gibi bir şey hiç sekmiyor arkadaşlar ya.
Reloading!
Bakın uzağa sprey atalım mesela. Şuraya atalım. Ok gibi abi.
Cover me!
Sprey var ya, ok gibi. M iki yüz kırk dokuz altı X M K sekiz arkadaşlar bakın sekmez. Yani seker de sizin kolunuza bağlı. <laughs> Nasıl iyi arkadaşlar, iyi oynuyorsunuz. dört x'i ben kapatayım yakın mesafeye gireceğim için arkadaşlar. Ben şunu bir ay, bir ölmediyse tabii ki de ölmüş.
Killing spree for the blue team!
Biraz daha <laughs> dikkatli oynamam lazım. Şu an ben arkadaşlar sıfır kasma bende. İnşallah sizde kasma olmuyordur arkadaşlar. Ban yeme riski yok iPad görünümünde. dört x neredesin abicim?
No mercy! Enemy down! Reloading!
Aç şu dürbünü aç. Lan dür kapalıymış ya. Abi tüh.
The blue team is in the lead. Cover me! Reloading!
Arkadaşlar şöyle hemen şeye geçelim. Dur şurada. Ha, bakın buna dört yüz sprey.
Ya böyle bir şey yok abi. Şarjım yüzde on kaldı. Sıfır sekme ya. Rahatlıkla adamımıza arkadaşlar şey nasıl diyeyim, ee, şey arkadaşlar atabilirsiniz.
Cover me!
Güzel bir şey. Hile. <laughs> Hile yiyorum ya sabahtan beri. iPad modu. Aga ben onu alırdım ama neyse.
Reloading!
Arkadaşlar, arkadaşlar eğer ki P U B G MOBİLE arkadaşlar normal klasik maç arkadaşlar gelmesini istiyorsanız videoya on like istiyorum. on like geldiğinde arkadaşlar düzenli olarak P U B G MOBİLE ekiple
Killing spree for the red team!
arkadaşlar video gelecektir. Ama sizin desteklerinize bağlı. Abone ve like önemli arkadaşlar bu konuda. Ha bak K S attı işte, böyle olmaz ki. K S attı. Şu an arkadaşlar telefonda bir ısınma yok hiçbir şekilde. Elimi koyuyorum ama elimde bir fazla ısınma arkadaşlar göremiyorum. Şu anda şarjım ve videoda olduğum için arkadaşlar biraz kasıyor ve donuyor olabilir.
Down! Cover me!
Şarjım kaç? Şu an yüzde on arkadaşlar ya bakın.
Reloading!
Videodayım ve yani böyle bir kasma var. Yani az biraz arkadaşlar, bakın dürbünü açtığımda bir ufak bir kasma var.
Cover me!
O da şarjıma ve videoya çekime bağlı arkadaşlar.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Nasıl olsa maçı yendik ya abi. Aç şu dürbünü ya. Arkadaşlar bakın dediğim gibi yirmi like gelmesini istiyorum bu e, şeyin iPad görünümünün linkini paylaşmam için arkadaşlar. Öldük.
Blue team victory.
Neyse maçı maç tamam, maç kazandık, sıkıntı yok.
Reloading!
Bu M V P olmuş. Hemen ilerle ilerle. Arkadaşlar bakın arenaya girdim arkadaşlar, sizin önünüzde test ettim kasıyor mu kasmıyor mu diye. Bende arkadaşlar sıfır kasmaydı. Bakın sıfır kasma sadece arkadaşlar sonlara doğru dürbünü arkadaşlar açtığımda biraz kasma gördüm. Onda da arkadaşlar bir de config atarız, mükemmel olur, hiç kasma olmaz arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar sizde kasma olmamıştır arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bakın arkadaşlar sonda yani size söylüyorum arkadaşlar. Ee, eğer ki bu iPad görünümünün arkadaşlar linkini arkadaşlar istiyorsanız yirmi like çok bir şey istemiyorum ya. kırk abonem var abi. Bir yirmi like arkadaşlar. Çok görmeyin yirmi like'ı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay.